Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. 2022'nin ilk kutu açılış videosuna hepiniz hoş geldiniz. İlk kutu açılışımızda yeni kameramızı tanıtacağız. Yeni kameramız T kanallardan geldi arkadaşlar. Takipçilerimizden bir tanesi. Sağ olsun yurt dışından gelirken getirdi. Yıllardır emektar Logitech C525'te bugüne kadar video çektim. Bundan sonra artık yeni kameramızla karşınızda olacağım. Daha kaliteli yayınlar sunabileceğim arkadaşlar. Daha öncesindeki kullanmış olduğum kameranın çekim kalitesi 720p'ydi. Bu kameranın kalitesi 1080p. Az sonra detaylarıyla ve kameranın marka modelini sizlere göstereceğim. Kutu açılışına geçmeden önce 2 saniye indirip like atarak hem kanal hem de videoya destek olabilirsiniz. Clash of Clans'a dair ne varsa erken de öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Yeni kameramızı sahneye alabiliriz artık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Dur. İlk olarak emektar Logitech C525'i size göstereyim. Yıllardır bu kamera kahrımızı çekti. Videolarımızı çektik. Artık emekliye ayırma zamanı geldi. Şöyle gösterelim. En yüksek kalite 720p olarak çekiyordu. Yeni kameramız artık 1080p olarak çekecek. Şimdi sırada artık yeni kameramız var. Geliyor piste. Şöyle bir üst değil, hatta iki üst model olması lazım. C922 Pro HD. Logitech yine. Logitech'ten devam ediyoruz. Tamamen artık yayıncılara özel çıkartılmış bir webcam'di arkadaşlar. Bunun kendi tripod ayağı falan da var. Küçük. Değişik bir sistem.
Şöyle görünür.
Ön taraftan da gösterelim. 1080p 30 FPS.
720'de 60.
720p'de 60 FPS. Şöyle kameranın genel özelliklerini. Tripodu da yan tarafta var zaten. Şöyle açıyoruz. Bu minyatür tripod.
Ha, tripod mu?
Kameranın en güzel özelliklerinden bir tanesi gerçekten. Küçük ama etkili. Çok iş görecek tripod. C525'te ben de TikToker'ların kullandığı, şu anda telefonla kayıt yapıyoruz. TikToker'ların kullandığı ring lamba var. Onlara direkt takılamıyoruz C525. Ama bu direkt alt tarafta vidalı yeri var. Dediğim gibi Logitech bunu tamamen yayıncılara özel çıkartmıştı.
Güzel.
Bu pandemi zamanında çıkmış olması lazım.
Jelatini duruyor üzerinde ya.
Jelatin de çıkartması. Hadi bismillah. Şöyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Açılış. C922 Pro. C525'ten biraz daha enli, daha büyük. 1080p olarak kayıt alacağız bundan sonra.
Ha, açalım tekrar burası.
Ha.
Ha güzel.
Logitech'in bu kamera oturtma sistemi çok farklı. Altta da tripoda girecek yer var. Vidalı yeri. Şimdi önce kutu açılışını yaptık. Şöyle gösterelim, mini tripodunu da takalım.
Güzel.
Minyatür tripod. Çok iyi ya. Kutuda başka ne var?
Tamam bu kadar.
Bu işte garanti belgesidir. Kullanım kılavuzudur. Onlar var. Yeni kameramız kanalımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi bir tane efsanelik saldırısı atarken kameramızın kalitesini bir test edelim. Gidelim. Evet arkadaşlar, webcam tanıtım videomuzu bir tane efsane lig saldırısıyla kapatalım. Oyun içindeki görüntümüzü de size göstermek istedim. Süper Valkyrie saldırısı atacağız. 2 okçu, 1 dev, 2 süper mülayim, 4 balon, 3 tane büyücü var, 5 şifacı, 2 PK, 1 bebe ejder, 1 minyon, 4 süper Valkyrie, 1 cadı, 1 buz golemi, bir tane kelle avcısı aldık. 2 öfke, 2 atlama, 3 buz büyüsü var. Klan kalemizde de öfke, zehir var. Yeti Valkyrie'ler var. Şu anda hazırız. Genelde alev atıcılı girişle yapıyorum. Bazen uçan kışta da kullandığımız oluyor bu orduda. Devam edelim. Saldır dedim. Oy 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 oy. Gıcık bir düzen. Şöyle gıcık süper Valkyrie'ler çok dönebilir bu düzende. Şöyle koruyucu. Alev atısını rakip kralını oraya doğru gönderdim. Zehriyle bayağı bir temizleriz o koridoru ama ordu bayağı bir kayacaktır. Orduyu zapt etmemiz lazım. Şampiyonla sağ tarafı direkt kesmem lazım. Koruyucu biraz koridor açsın. Şuradan bebe ejder takviyesi göndereyim. Şöyle duvar kırıcı. Kelle avcısı. Büyücü desteği de gönderdim orada. Alev atısı açıldı. Tamam. Koruyucu hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Kralı gönderiyorum. Kraliçe. Valkyrie cadı.
Şampiyon iki defa bastım, gitmediler. Şöyle merkezde bir öfke. Sağlı sollu bir buz. Koruyucunun özelliği. Oradan içeriye döner miyiz? İnşallah dönerler. Kralın özelliğini direkt kullanıyorum artık. Kraliçeninkini de kullandım. Hadi. Şampiyonu da kullandım. Belediye binasını indiriyoruz. İki okçu direkt altın maden, altın deposuna gönderdim. Şifacı orada X'ini kraliçeyi tutmaya çalışıyor. Hadi orada depolarda biraz oyalanır kraliçe. Arka tarafta koruyucu ve Tesla kaldı. Koruyucu sıkıntı ya. Tesla çok sıkıntı değildi. Depoya gel be kraliçe. İskeletler oyalıyor orada. Hadi cadı biraz tut kraliçeyi. Ha gayret. Biraz uzak kaldı, güzel. Orada koruyucu iniyor. Tesla'yı da aldık, üçlük geldi. Biraz zayıf koydu ama üçlük attık sonunda. Güzel. O iki tane okçu atmam bakın ne kadar fayda etti. Altın deposunu aldılar. Webcam tanıtım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kanalımıza hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Çıkmadan 2 saniye like atarsanız sevinirim. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hadi Allah'a emanet.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.